Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İkinci videom benim kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve eşi İman Elbani'den yepyeni güzel olaylı fotoğraflarımız geldi. Yepyeni olaylı fotoğrafları sizlere sunuyorum. Murat Yıldırım ve eşi tatilden en son şık fotoğraflarını sizlere sunuyorum. Olay yaratan fotoğraflarıyla sizlerin karşınızdayız. Murat Yıldırım ve eşini hiç böyle görmemiştiniz. Yepyeni olaylı fotoğrafları sizlere sunuyorum. İman Elbani ve Murat Yıldırım'ın olaylı fotoğrafları. Yepyeni video için kanalıma destek olmayı, bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın.